Hepinize merhaba arkadaşlar. Karakter çıkarma taktiğine karşınızdayım. %100 işe yarıyor. Bu Max'i ben en iyi nasıl çıkardığımı göstereceğim. Bir sürü hesabım var. 3 tane falan. Arkadaşlar bakın, bu hesapta da Sandy Maybe var. Nasıl çıkardığımı işte size göstereceğim arkadaşlar. Sandy arkadaşlar, bildiğiniz gördünüz. Ve bir arkadaşlar nasıl çıkardığımı göstereceğim size. Abi bu kostümü ben bugün aldım. Çok sevdim ben bunu. Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Şimdilik arkadaşlar. Şimdilik bir, ama bu arada büyük ve büyük kutu olması lazım ve mega kutu olması lazım. Buraya Landy değil de yazacağız biliyor musunuz? Joker yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya giriyorsunuz. Hayır buraya değil ya. Pardon arkadaşlar, pardon. Buraya değildi. Ayarlara gireceksiniz. Ayarlara girdikten sonra Isle of Man konumu yapıyorsunuz. İngilizce şey yapıyorsunuz. Başka ne yapacaktık? Şimdilik. Bu arada Max çıkarma taktiği. Max'i deniyorsunuz. Bir kere böyle vuracaksınız. Böyle. Şöyle vuracaksınız. Böyle vuracaksınız. Şöyle bunu öldüreceksiniz. Şunu da öldüreceksiniz. Sonra cama. Sonra böyle direkt koşuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra direkt çıkıyorsunuz. Sonra cama böyle yapacaksınız bir dakika arkadaşlar. Hep böyle basacaksınız karma karışık. En çok Max'e basın arkadaşlar. Böyle basacaksınız. Sonra cama böyle basacaksınız. Sonra cama bunu bir arkadaşınız varsa, şimdi bu var ya şu Leave yazan, şimdi buraya ne yazıyorsunuz? Bir büyük kutu ve bir mega kutu olması lazım. İlk şuraya, ilk mega büyük kutu açıyoruz. Yazacağız şuraya. Büyük, bakın büyük. Yani şimdi bilmem ne çizgi. Gold. Gold. Şimdi 33.
3. Aynen. Doğru. Şimdi bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra Mega Box 8 yazarsanız 7 yazıyor. Bakın burada büyük kutu. Sonra bir dakika. Evet. Brawlers. Evet arkadaşlar. Sonra ben şu mega kutudan ikisinden niye ve Max çıkarmıştım. Bu da 800 kupada çıkarmıştım. Arkadaşlar mega kutu açtığınız Max çıkacak. Ve büyük kutudan herhalde. Ve abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada bir maç atalım. Olabilir mi? Pardon. Allah senin almasın. Hadi. Lan hayır, ıskala ıskala ıskaladım. Birisi diyor. Ay ah ah öldürdüm. Arkadaşlar. Üstüm atlamaz değil mi? Benim üstüme bak. Ne yapıyorsun? Alırsın hepsini bana koyma. Sıcak açayım demiştim. Dın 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 dın. Max. Zaten yazdım. Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Bir şey olmaz. Kim beni izlediyse korona beni izlemişti. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.